Düşünürlerin çalışmaları kültür kavramının temellerini oluşturmuştur ki bu kavram antropoloji disiplinin temelini
Donma, sallanma.
disiplinin temelini oluşturur, oluşturur denilebilir. Kurumsal olarak antropoloji on yedinci, on sekizinci, on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda Avrupa kolonizasyonu sırasında doğal tarihin natural history zaman doğa tarihi gelişmesi ortaya çıkmış, gelişmiştir. Bu zamanlardaki bu zamanlardaki genelde ilkel insanların incelenmesi olarak görülen alanla karakterize olmuş ilk etnografik çalışmalar ortaya çıkmıştır.
Don, sallanma.
Bu dönemlerde ortaya çıkan bazı ünlü etnografik çalışmaların kökeni de kolonyal yöntemin isteğine dayanır. Örneğin Edward Evans halkına dair çalışması gibi. Geç on sekizinci yüzyılda aydınlanma düşüncesi insan topluluklarını empirik olarak gözlemlenebilecek belirli prensiplere göre hareket eden doğal bir fenomen olarak betimlemiştir. Bazı açılardan Avrupa kolonilerindeki dil, kültür, fizyoloji, teknoloji, gelenek ve inançların araştırılması ve incelenmesi bu yerlerdeki fauna ve floranın araştırılması ve incelenmesinden farklı değildi. Anladın mı kızım? Bununla birlikte kültürel uygulama özellikle son dönemlerde büyük değişikliğe uğramıştır ve bugün antropolojinin kolonyal dönemin ve Avrupa'nın bu dönemdeki düşüncesi ve uygulamalarının bir uzantısı olarak tanımlanması veya görülmesi doğru değildir. Antropoloji hızlı bir şekilde doğal tarihten ayrılarak ayrı bir disiplin olma yolunda gelişti ve on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru modern şekilde büyük oranda büyük oranda yaklaştı. bin dokuz yüz otuz beşte örneğin T K Panmain disiplinin tarihini konu alan, yani Antropolojinin Bir Yüzyılı isimli esere kaleme alınmıştır. Erken dönem antropolojide unlinealizm, yani tüm toplulukların tek bir evrensel süreçten en ilkelden en gelişmiş geçtiği, dur kızım, onu zihnine emeceğim, ağzına değil. Benim okuduklarımı zihnine emeceksin kızım, ağzında değil. Evet, nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık? Hadi bakayım, ne kadar dinliyorsunuz sen. Ee, tüm toplulukların tek bir evrimsel süreçten en ilkelden en gelişmişe geçtiğini öne süren fikir hakimdi. Buradan hareketle Avrupa'yı olmayan topluluklar bu evrimsel süreç içerisinde yaşayan fosiller olarak ele, el, ele görülüyor, görülüyordu. Ve Avrupa'nın geçmişini anlamak için incelenebilecekleri fikri yaygındı. Çeşitli toplulukların göçleri büyük oranda doğru bir şekilde ortaya çıkarılmıştır. Paul Rivet ilk kez Büyük Okyanus'taki Polinezya göçlerini doğru bir şekilde saptaması gibi son olarak ırk kavramı ile ilgili kavramlar insan türü içindeki biyolojik çeşitliliğin doğasını anlamak için antropometri gibi çeşitli araçlar ve uygulamalar ile birlikte geliştirilmiştir.
Bununla birlikte daha sonra ırkla ilgili kavramlar bilimsel ırkçılık olarak anılacak şekilde farklı ve daha ideolojik bir bazda kullanılmışlardır. Bugün ırk kavramı ile kavramı ve ilgili çeşitli kavramlar antropoloji içerisinde geçerliliğini yitirmişler ve bilimsel bir kavram olarak kullanılmamaktadırlar. Bilimsel kökenleri veya uygulamalarını yitirmişler denilebilir. Ayrıca eski literatürde ırk kavramının kullanıldığı çoğu anlam için bugün etnisite terimi tercih edilmektedir.
Son bir kere kaldı. Parayı sonunda ulaşmak için yedi soru daha var.
Dinliyor musun kızım beni? Bana bak, bana, sana okuyorum ben. yirminci yüzyılda akademik disiplinler üç ana alan içerisinde düzenlenmeye başlanmıştır. Bilimler veya Türkçe'de daha sık kullanılan haliyle fen bilimleri, tekrarlanabilir ve karşıtı. Ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun? Bak ders veriyorum sana ben burada. Antropoloji nedir onu anlatmaya çalışıyorum sana. Sen sordun, ben de cevap veriyorum sana. Sıkıldıysan başka bir konuya da geçebiliriz yani. Bir akademik disiplin olarak antropoloji bu kategorilerden hiçbirine rahatlıkla konmayacağı gibi barındırdığı farklı alt dallar ve çeşitli interdisiplinleri bu kategorilerden bazısına diğerlerine oranla daha yakın olabilirken bazısı bu kategorilerin hepsini kapsayabilir.
Takımı adına huysuz lakabı ekleyen sanatçı hangisidir?
Heh.